Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in başarıları her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Ve Hande Erçel'in bu başarısına tabii ki de gelecek kaynanası olan e, Çiğdem Bursin de yorum yapmayı unutmadı ve çok hayırlı olsun Hande'cim diye söylemiş oldu, yorum yapmış oldu. Sizler için Hande Erçel'den gelen müthiş görüntüleri paylaşıyoruz. Ve Hande Kerem Bürsin'in annesi Çiğdem Bursin Hande Erçel'e çok güzel bir yorum yaptı ve e, muhteşem görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Ve böyle söylemek gerekirse Kerem Bürsin ve Hande Erçel hakkında konuşulan ayrılık haberleri yanlış çıktı. Yanlış çıktı ve Hande Erçel her zamanki gibi Kerem Bürsin'le birlikteler.